Ah bu kurmançı erkekleri yok mu? Ömrümü yedi, ömrümü. Ay bayılıyorum kurmançı erkeklerine dedim. Meğer onlar da bana bayılıyorlarmış. Vara vara kurmançı, has kurban inan bu dedim. Bütün İstiklal Caddesi peşime düştü. Diyorum ki oğlum ben namuslu kadınım. Abla ver bize ver. Ne vereceğim? Armut mu vereceğim, portakal mı vereceğim?
Şeftali.
Aa bunlar ne istiyor? Ben de anlayamadım bebeğim. Şeftalimi istiyorlar. Benim ne şeftalimi ne kestanemi hiç kimseye veremem. Kestanemi çizdirmem, şeftalimi yedirmem. Ben namuslu kadınım. Çünkü yakında biliyorsunuz aşiret gelini olacağım.
Tabii tabii inşallah inşallah. Bravo.
Gel yaklaş şöyle bakayım. Yaklaştır. İyi ki varsınız kurmançılar. Türkiye sizinle güzel. Kurmançısız bir hayat düşünmüyorum. Ah kurmançılarım benim. Hmm, alkış!